Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Yeni bölümleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi, Gelin 105. bölüm fragmanına dair analizimize geçelim. Bu bölümde olaylar giderek daha karmaşık bir hal alıyor. Yasemin'in trajik ölümü herkesi derinden sarsarken, Beyza'nın karanlık planları hiç hız kesmeden devam ediyor. Yasemin'in ölümü, hem Cihan hem de Hançer için büyük bir yıkım oldu. Özellikle Hançer, Yasemin'i yerde cansız bir şekilde bulduğunda gözyaşlarına boğuldu ve hemen Cihan'a haber verdi. Ancak polis, olayın bir kaza olabileceğini söylese de, bu durum pek çok soru işaretini beraberinde getirdi. Beyza'nın bu işte parmağı olduğunu düşünenler az değil. Hançer ve Cihan boşandı ama Cihan hala Hançer'den vazgeçmiş değil. Onu kaybetmek istemeyen Cihan, Hançer'i sürekli korumaya çalışıyor. Öte yandan, Hançer abisi Cemil'in yanında yeni bir başlangıç yapmak için uzaklaşmak istiyor. Ancak bu ayrılık uzun sürmeyecek gibi görünüyor. Çünkü Hançer'in içindeki karmaşa ve Cihan'ın ona olan aşkı, yollarını yeniden kesiştirecek gibi. Beyza'ya gelirsek, kötülüklerinde sınır tanımayan Beyza, artık tamamen köşeye sıkışmış durumda. Yasemin'in ölümünün üzerine örtmek için delilleri silen Beyza, büyük bir sırrı gizlemeye çalışıyor. Ancak Mukadder'in iyileşmesi ve konuşması durumunda, Beyza'nın maskesi tamamen düşebilir. Çünkü Mukadder, Yasemin'in Beyza'nın yalanlarını ortaya çıkaracağını bildiğini hissediyor. Cemil ise bu süreçte Hançer'i yalnız bırakmıyor. Her ne kadar Cihan ile aralarında büyük bir gerilim yaşansa da, Cemil'in önümüzdeki bölümde Hançer'in hamile olduğunu öğrenmesi her şeyi değiştirecek. Cihan ve Cemil'in bu gerçeğin ardından barışması ve birlikte hareket etmesi kaçınılmaz olacak. Dizimizin geleceğinde Hançer ve Cihan aşkının yeniden filizleneceğini düşünüyoruz. Ancak bu aşkın karşısında Beyza gibi güçlü bir düşman varken, işler hiç de kolay olmayacak. Beyza, Cihan'ı elde etmek için her yolu denemeye devam ediyor. Hatta önümüzdeki bölümlerde Beyza ve Cihan'ın evlenme ihtimali bile gündeme gelebilir. Ancak Beyza'nın bu evlilikle birlikte iyice kontrolden çıkacağını ve daha da tehlikeli hale geleceğini söyleyebiliriz. Sinem ve Melih cephesinde ise mutluluk hala çok uzak görünüyor. Sinem'in acılarının bir süre daha devam edeceğini düşünüyoruz. Ancak ilerleyen bölümlerde Sinem için de beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Arkadaşlar, sizce Beyza'nın kötülüklerinin sonu gelecek mi? Mukadder iyileşip tüm gerçekleri ortaya çıkaracak mı? Beyza'nın cezalandırılmasını isteyenler, yorumlarda buluşalım. Ayrıca, Cihan'ın Hançer'e beni bırakma demesini isteyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Daha fazla içerik için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.